Değerli dostlar, anneler, babalar, ebeler, dedeler, Ceyhanlılar. Ceyhan'a geldik. Abdullah duyuyor musun sesleri? Ninni. Ninni değil mi bu?
Aynen öyle.
Sen bu sesleri duymazsan işin gücün yoluna gitmez.
Uyuyamam.
Uyuyamazsın. Ve iki tane böyle manken kardeşim. Ahmet Usta, Ahmet Usta dediler. İlle de şurada bir kebap bir aklını yitir dediler. Buradan nerede nereye doğru koşarız?
Buradan Adana'ya doğru koşar.
Adana'ya mı gidelim? Osmaniye tarafına mı koşalım?
Osmaniye, Urfa'dayız.
Beraber koşarız inşallah.
Aynen.
İçeriye geçiyoruz. Kebabın hasını mı yiyeceğiz içeride?
Aynen öyle.
Hadi bakalım. Oo. Mekan böyle ciciş. Mekan otantik. Apoş ne yazıyor orada? Okuman var mı? Biraz tabela eskimiş ama.
Bağcı kebap.
Bağcı, kebap, döner salonu, döner salonu. Gel bak Abdullah. Arkada sana güzel bir şey göstereyim bak. Görüyor musun? Manevi duygularını böyle arttıracak bir şey. Huzur. Huzur var orada bak. Oy kuzum. Oy kuzum.
Allah.
Gençler gittiler. Gençler işe gittiler herhalde. Şöyle bakalım bak burada ilaç tabletleri hazırlayan bir usta. Şu mekanı bir göstereyim bak. İçerideki duman bu işin kalitesini gösteriyor bak.
Yaparım, hallederim, kolay.
İşin kalitesini gösteriyor. Burada böyle tabletler
Tamam, peki. Sen geldiğinde burada yaparız, hem çay içir, çay ısmarlarım sana.
hazırlanıyor. Burada ilaçlar böyle.
Tamam, hadi, hadi görüşürüz.
Abdullah bak içerideki dumanı alabiliyor musun? Bak şurada heh, pencereden daha iyi anlaşılıyor.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Heh.
Şu yüz metre ileriden buranın kokusu geliyor.
Heh. Heh.
Ben dedim ki gidelim burada bir kebap yiyelim.
Heh.
Gelince karşılaştığımız manzara bu.
Bak olaylara bak. Laboratuvar ya, adam burada bildiğin laboratuvar işletiyor bak. Bilim adamları, Türk bilim adamları aşı olarak değil de kebap.
Şalgam, şalgam ve Adana kebabı.
Heh. Bu, bunun üzerine çalışıyorsun.
Evet.
Hastalıkların çaresini Ahmet abi böyle bulacaksın. Ben hissediyorum.
Bulduk zaten.
Buldun mu? Allah'ına kurban. Ne yapıyorsun? İlaç mı hazırlıyorsun ustam? Kolay gelsin.
Abi bu vitamin deposu, teşekkür ederim.
Vitamin deposu hazırlıyorsun bak. Burada böyle apışım. Şu yağlar boşa gidiyor.
Bu yağları boşa gitmesin.
Bu yağlar milli servet bak. Hemen aldı bak. Hemen ifadesini aldı. Ahmet ustam. Arasına böyle mis gibi yaptı. Tepsi salatası mı diyelim buna?
Abi buna tabla salatası değil.
Taze taze böyle hazırladığı salatalardan mis gibi koyuyor. Bunu yiyen işi gücü rast gidiyor.
Rast gidiyor.
Anneler babalar bunu çocuklarınıza yedirin.
Yedirin.
Bu tavsiye edin.
Tavsiye edin.
Bunu yiyene kurşun işlemez.
İşlemez.
Fiyatlar da uygun. Ne kadar fiyatlar?
Evet.
Bu böyle ne kadar?
İçeceğiyle beraber on beş.
İçeceğe beraber on beş liraya böyle yüz gram kıymayı yiyor, kuşbaşını yiyor. Adana'ya mı koşuyor? Ceyhan ne yaptın? Bir dakika, orada bir sihir yaptın. Bu sanayici kardeşlerim doymuyorlar değil mi?
Parça ekmek. Sanayi, evet. Doymuyorlar. Evet.
Böyle ekmekte bir sınır yok.
Ekmekte sınır yok abi. Doyana kadar.
Ekmekte sınır yok.
Ver onları ben götüreyim onlara.
Doyana kadar.
Sen götür kardeşlerim yesinler. Sen götür kardeşlerim onu yesin Apoş'um. Bu şey gibi, e, bizim Abdullah İsveç çakısı gibi. İsveç çakısında tornavida var, bıçak var, makas var.
Joker yani.
Abdullah her türlü işe yarıyor. De ki Abdullah şuradan motoru indir der. Bütün arabaların sanayide motorlarını indirir.
Şanzımanını da indireyim.
Şanzıman da indirirsin. Vallahi bunun elinden her şey geliyor. Bak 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 bak. İşte şu yağlar var ya, şu yağlar Ahmet abi. Milli servet ya.
Abi onu hemen hemen yağlıyoruz onu böyle.
Hemen al. Onlar yazık bak. Of of of. Of. Bak.
Abi şalgamı nerede saklıyorsun?
Ee, İlaçlar şurada bak.
Şalgam burada abi.
Heh.
Acılı var mı?
İlaçlar orada.
Acılı istediler ya.
Acılı mı?
Acılı acı koyar. İçin acısı var. Şalgam burada dolduracak mis gibi. Heh. Acısı da hazır. Asıl şalgamı acısız içeceksin ya. Değil mi?
Evet abi, evet acısız. Ve tad, tadını bozmayacaksın.
Bir tadına bakacaksın şöyle. Şöyle bir tadına bakacaksın. Hoşuna gitmezse biraz şal- az.
Çok az.
Heh.
Az, çok az.
Az bak. Of. Ev yapımı herhalde şalgamlarda.
Sihir.
Evet abi, bunlar kendi...
Heh.
İksir.
Bana ne pişireceksin Ahmet abi? Benim böyle ne zamandır güzel bir dürüm yemiyorum. Bana şöyle ayakta böyle yiyeceğim sağlam bir dürüm yap bana. Sağlam bir dürüm.
Vallahi o zaman Adana kebap yapayım abi mesela.
Yap, yap, yap nasıl istiyorsan. Kıymadan. Şöyle güzel bir kıyma. Ama bak senden ricam ne olur o yağlar boşa gitmesin.
Tamam.
O yağlarını böyle toz biberleriyle, şeylerle bak.
Bir tane mi?
Bir tane. Bir tane yaparsan ben onu şurada gömeyim ya. Ee, bak az üzerine acı ekledi. Oradan pul biber. Tabloya. Salatan da burada taze taze hepsi.
Evet. Her kebabın salatası ayrı.
Her şey günlük. Hı.
Yok abi, kıyma kuşbaşı.
Sanatçı ya ustam orada. Ha. Bak. Ayağımı da sürdüm ha maşallah. Bak benim böyle bir şey var. Gittiğim mekanlarda ayağımı sürüyorum. Heh. Şimdi böyle mekanlarda yediğimiz lezzetleri çok lüks yerlerde bulamıyoruz.
Bulamazsınız evet.
Bak. Bir de ustanın elinin lezzeti önemli tabii.
O çok önemli. O birinci unsur.
İki tane takipçim vardı. Onlar şimdi gittiler iller iller Ahmet Usta, Ahmet Usta. Bak.
Ahmet abi.
Abim.
O abi de bir tane kıyma istedi.
Tamam.
Heh.
Derim.
Apo sen burada işe gir.
Valla adamlar beni garson zannediyor şu an burada oturanlar.
Vallahi bak Ahmet abi yardımcı ol. <laughs>
Yemin ederim. Şalgam da verdi.
Gönder, gönder yavrular yesin. Gönder yavrular yesin. Benim ilaçlar da burada. Pişmeye başladı. Oy kuzum ya. İşte bu coğrafyanın güzelliği, bereketi burada bak. Her şey ışıl ışıl. İnsanlar da güler yüzlü.
Ne kadar seviyorsun şu mesleği değil mi?
Abi.
Ticareti.
Baba mesleği.
Baba mesleği.
Yani kırk yıldır bu işin içindeyim. Aleykümselam.
kırk yıldır.
Kıyma dürüm.
Heh, bak dedim ya.
Kıyma dürüm kaç tane?
Ayağımı sürüdüm diye geliyor geliyor. Daha dur gelecek Abdullah daha gör. Burayı dolduracağız.
Ben de şalgamımı aldım.
Burayı dolduracağız.
Şöyle altlık yapıyorum kendim.
Oo. Nasıl şalgam?
Çok güzel. El yaptı değil mi bu?
Evet.
Şalgam süper. Heh. At bir kıyma daha at abi.
Ben altlık yapıyorum bunu abi.
Ne yapın abi?
Alt, altlık.
Altı.
Altlık. Öncesinde böyle bir boğazını yumuşatıyoruz şimdi. Of. Bak. Şişe soğuk olacak.
Evet.
Et soğuk olacak.
Dinlenmiş et olacak.
Dinlenmiş et olacak, dökülmeyecek. Yoksa sapır sapır düşer.
Dökülmeyecek.
Bak. Bu sanayi seslerinin içerisinde böyle bunlar ninni gibi geliyordur sana. Bak ben diyene kadar duyuyor muydum bu sesleri?
Yok.
Hiç duymuyordum değil mi?
Farkında bile değiliz.
Farkında bile değildim. Bunu da böyle eşit ilerleyecek değil mi? Mesela bir tarafını çok pişirirsen yine dökülür.
Evet.
Hı.
Tamam abi.
Hı. Bak.
Önemli olan şişin ısınması.
Evet.
Şiş ne kadar çabuk ısınırsa
Heh. Öyle bir vantilatör, bir pervane göremedim. Böyle bağrına bağrına vermiyorsun.
abi kendi yavaş yavaş pişecek.
Heh.
Kendi ateşinde.
Kendi zaten altında tuğla var. Bu ocağın altı tuğla.
Evet.
Geç ısınır, geç soğur.
Geç soğur.
Geç soğur. Heh. Bak. Oh. Benim e, kıyma yalnız kalmadı bak. Arkadaşlarını buldu yanına.
Sizin salata soğanlı mı olsun?
Va, sadece soğandan yap ya. Kış malum.
Soğan maydanoz tamam.
He, soğan maydanoz. Domates olmasın. Domatesin tadı kaçtı çünkü. Seraya girdi. Oy. Bak. Yağlar hiç boşa gitmiyor ya. Yağlar hiç boşa gitmiyor. Bak.
Bu da ustanın
Sanat eseri tablosu.
tablosu.
Ustamın tablosu. Nasıl ressamın bir tablosu varsa bu da ustamın sanat eseri işte. Bak. Bu da ninni Abdullah. Bu da ninni bak. Bak dinle bu sesler. Bunlar ninni. Bunu böyle kasede al. Gece yatarken koy başucuna bu sesle yat.
Bir sorsana bakayım. Niye geceden yapmıyormuş?
Hı. Peki salatayı niye böyle geceden yapmıyorsun? Akşamdan koyup da hazır etmiyorsun da böyle uğraşıyorsun?
Abi hem, hem lezzetini hem de özelliğini kaybeder o zaman.
Hem lezzeti hem özelliği gider değil mi? Bak mis gibi cıncık.
Soğan salatası şimdi çıtır çıtır olur yerken.
Of.
Al aklımızı al. Bizi delirt ustam, bizi delirt. Bunu var ya, askeriyenin aslında çantasına koyacaklar bunu askerin. Allah korusun böyle bir yaralanma durumunda direkt bant diye şunu saracak.
İlk yardım çantası.
Bak şunu. Of, şunu böyle sarsın bant diye. Eti de bastırdı mıydı daha paşım o. Hiçbir şey olmaz ondan.
Yeni karakter açıldı.
Zaten bak ustam eski bir usta. Yeni karakteri açtık. Ustam da eski bir usta. İlk önce ustayı koymuşlar. Sonra duvarı örmüşler etrafına.
Dükkanın etrafına yapmış.
Aslında ustam hep buradaymış. Dükkanı ustamın etrafına yapmışlar. Bak. Aşık ya. Aşık gördün mü sen hiç bak.
Vallahi
Aşkı seyret bak. Adamın yüzündeki mutluluğa bak bak.
İşine aşık adam.
Yaparken nasıl mutlu adam bak.
Maşallah.
Dünya umurunda olmaz. Dünya yansa, şu an dışarı yansa bak bu adam der ki hiç anlamaz. Duymadım ben bir şey. Öyle bir şey görmedim der. Şu dürümü yapana kadar yıkılmaz bu adam bak. Bak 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 bak. Ben de bitirene kadar yıkılmayacağım inşallah. Tarasalarda düşmeyeceğim. Tarasalarda düşmeyeceğim bak. Şimdi şuradaki esprisi de Abdullah. Ekmek böyle iyice bunun su buharı çıkıyor aslında biraz.
Tabii, e, kokusu
Hmm.
Buhar, heh, kokusu siniyor.
da siniyor içerisinde.
Buharıyla beraber böyle lezzetleniyor ekmek. Bu da bu işin sihirlerinden birisi. Bu da bu işin sihirlerinden birisi.
Şalgam ver.
Şurada ben gömerim onu. Burada yerim vallahi. Sona geliyoruz zaten. Yaklaşık bir on dakika falan sürüyor bir kebap. Böyle ilaç. Bak. Soğan da verdim miydi şimdi içine? Oy kuzum. Oy kuzum ver. Ver ustam ver, artık dayanamıyorum.
Acılı mı acısız mı?
Turuncum var mı? Yoksa limon alırım.
Acısız limon.
Heh, acısız bir şalgam. Abdullah'ım sana veriyorum. Ustam ellerine sağlık. Oho, tabloya bak. Bak apaşım. Şurada, şu ses de güzel bak.
Bu da bir ninni aslında değil mi?
Bu da benimdi. Bu da benimdi. Şöyle müsaadenle bir tadına bakıyorum.
Zehrini de al ama bir sonrakinde.
Onu alacağım. Bak. Şalgam böyle bir sallayacağım. Şu altta tortusu birikir. Bak hiç kalmadı. Heh.
Bir şey var mı?
Oy kuzum.
otuz. Bir şey yok değil mi abi sen? Ver bunu.
Ustam bak bunu da askerin çantasına koysunlar bunu da. Bunu da koysunlar, bu da ilaç. Şimdi zehrini, zehrini almaya geldik.
Korona var.
Şimdi zehrini alacağız bak. Bunun bütün zehri gidecek. Oy kuzum. Oy kuzum bak. İşte bunu böyle zehrini aldık. Doktorlar bunu tavsiye ediyor. Limon diyor esirgemeyin diyor.
Hayırlı işler, eline Abi sağlık. Sağ ol abi.
Nasıl bulacaklar burayı? Neredeyiz şu an? Tam bana anlat ustam.
Sanayi sitesi.
Hı.
Ceyhan Sanayi Sitesi. Cami yani. <laughs> Ya arkasında.
Caminin, camimizin hemen arkasında kebapçı Ahmet Usta'yı. Hayret ismi Mehmet değil. Genelde kebapçılar Mehmet oluyordu. Bu sefer Ahmet.
Bunu sonu tutturmuş ama.
<laughs>
Met kısmını.
Bak. Bak yağlar alıyor bak. Bunları kaçırma. Hı. Oy kuzum.
Hayırlı işler.
Eyvallah sağ ol abi.
Ustam sen bizi doyurdun.
Çal abi.
Allah seni hiç aç bırakmasın. Dostlar.
Canlı müzik de var be abi.
<laughs> Kemancı da geldi tam vallahi.
Saçının akına bakma sultanım, on sekiz yaşına.
Allah Allah.